Murat ha.
Abi telsizleri falan kapatın. Bırakma abi gazı, gazı bırakma sakın.
Evet efendim, Sarıkamış'taki 3. çekim günümüze başladık. Bugün artık Sarıkamış'tan ayrılıp Erzurum'a doğru gideceğiz. Ama tabii ki giderken yolumuzda neler rastlayacak onları hep birlikte görüntüleyeceğiz. Ama önce sabah yine bir takım aksiliklerle başladık. Bu aksilikler tabii ki havanın çok soğuk olmasından, gece eksi 20-25'lere kadar düşmesinden kaynaklanan akü ve marş basmama sorunuydu. O kısa bir sürede onu takviyeyle çözdük. Böyle durumlarda da ne yapmak gerekir Cemil abi?
Gece çok soğukta kalmışsa araba, antifrizli bile olsa, tabii ki antifrizsiz olursa zaten çok ciddi sorunlar yaşanacaktır.
Aha.
Arabayı çalıştırmadan önce muhakkak ister dizel olsun ister benzinli olsun debriyaja basılı tutmak lazım.
Aha. Evet.
Çünkü debriyajın kavraması donmuş olur ve dolayısıyla motoru çok zorlayacağı için arabada sıkıntılar yaratabilir ve en
Evet. Yani burada şu yanlış anlaşma olabilir. Araba vitesinde değil, debriyaja niye basıyorsun diye.
olmaz.
İşte evet, onu özellikle.
Evet, her halükarda soğuk havalarda, çok soğuk havalarda muhakkak debriyaja basarak arabayı çalıştırın ve yaklaşık bir dakika debriyaja ayağınızı basılı tutun.
Aha. Evet. Evet. Mahir, sana gelecek olalım. Nereye gideceğiz? Bu konunun uzmanı ve sorumlusu olarak.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
İzleyicilerimiz 0 derecenin ya da 3 derecenin altında hiçbir zaman arabasını el frenini çekerek bırakmamaları gerekir.
Evet.
Bu çok önemli bir özelliktir.
Hele uzun yoldan gelmişse.
Evet. Çok önemli bir özelliktir. Aksi takdirde sabahleyin arabasını uzun süre el freni çekik olarak kullanmak zorunda kalır.
Başka bir şansı yok zaten.
Başka bir şansı yok. Onu sıcak su dökerek veya ne bileyim ısıtmaya çalışarak el frenlerinin boşaltılması mümkün değil.
Evet Mahir, bugün nerelere gideceğiz? Bir takım yerler tespit ettik seninle ama seyircilerimizle de paylaşalım.
Bugün tam bir keşif günü olacak.
Evet.
Diğer gittiğimiz yerler hakkında bayağı bir fikir sahibi olduğumuz yerlerdi.
Aha.
Vişan Kalesi, Boyalı hariç.
Bir şu an kalesini bulamadık zaten. Kalmamış.
Evet, o kalmamış. Kale de yıkmışlar, kiliseyi de yıkmışlar.
Evet. Aha.
Jandarma komutanı şey diyordu. Burada altın aramak için kendi evini bile yıkan var diyordu. Demek ki inanmak gerekirmiş böyle şeylere.
Maalesef. Maalesef.
Ama altın bulan da çok diyorlar, o da ilginç. Hani Hayatımda ilk defa rastladığım bir şeydir o.
Evet, evet.
Bulanına <laughs> buralarda rastladık. Şimdi bugün Kağızman tarafı ana rota.
Evet.
Ya Kağızman yönü daha doğrusu.
Aha.
Orada Ürker diye bir yerden
Köyden geçeceğiz.
köyden geçerek aslında bir krater gölüne çıkacağız. Deniz Gölü diye haritada Google'da arayabilirler.
Aha.
Ondan sonra da o rotayı bırakmayıp bir süre tırmanıp herhalde çok zor bir yol olacak orası. Çünkü hava açık bile olsa kar bayağı kaplamıştır. Çok açık ve yüksek bir arazi.
Evet.
Oradan çıkacağız Çengilli'ye. Çengilli'de çok güzel bir tane kilise var.
Aha.
Bir 12. yüzyıl kilisesi. Çengilli Kilisesi diye geçiyor.
Var, duruyor mudur yerinde?
Yok, o duruyor. Onu artık işimizi ne derler?
Evet. Şansa bırakmadık.
Şansa bırakmadık, sağlama aldık.
Evet.
Şu anda işte acaba Kağızman tarafından mı gitmeliydik yoksa şeye göre mi hareket etmeliyiz? O konuda çok kararsız kaldım.
Evet, bugün navigasyon cihazımıza uyarak gidiyoruz.
Ama
Genelde de zaten uyuyoruz ama bir miktar da kendi araştırmalarımıza da dayanarak gidiyoruz. İşte bugün navigasyon cihazımız bu Ürker Köyü'ne 41 kilometre yolumuz kaldığını gösteriyor. Şu anda da burası Kars Erzurum yolu değil mi?
Kars Erzurum yolu, evet.
Evet, Kars Erzurum yolunda devam ediyoruz. Evet, şu anda önümüzde bir konvoy gidiyor.
Sen Nemrut.
Bu klasik düğün konvoyu. Seyircilerimizle onu paylaşalım. 4 tane araç konvoy halinde. Konvoy tabii ki birçok kazaya neden olabilir bu düğün konvoyları. Değil mi Cemil abi?
Evet.
Maalesef araçlar yarışıyor. Onun heyecanı üzüntüye dönüşebiliyor. Bu konuda da lütfen dikkatli olalım. Bu tür sevinçler üzüntüye dönüşmesin. Evet efendim. Bakalım navigasyon cihazımızla yeni bir yerleri keşfetmeye çalışıyoruz. Hep beraber keşfettiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Evet, sürprizler sizi, zor yollar bizi bekliyor.
Gördün mü bak kenarda bir tane büyük büyük bir yırtıcı bir hayvan leşini
He. Dön abi, dön. Dön dön, hemen çekelim. Dön. Dön dön ileriden. Dön şöyle daha rahat.
İlk sen de.
Şu anda Karakurt mevkiindeyiz. Erzurum-Kars Karayolu üzerinde Kağızman yol ayrımının tam başındayız. Bugün gideceğimiz Çingilli ve Deniz Gölü'nün yer aldığı Kağızman yolunun tam baş noktasında yer almaktayız. Arkamızdaki tepeye bakarsanız Kapadokya'nın Selime ilçesini biraz andırır. Bölgedeki volkanik özellikleri, tüf tüf tif kayaç yapısını görebileceğimiz en iyi noktalardan bir tanesi. Doğu Anadolu herkes tarafından çok yüksek ve dağlık bölge olarak bilinir ama bölgedeki volkanik dağlar bin yıllar boyunca ki yaklaşık 140-150 milyon yıl boyunca bölgedeki Türkiye'deki yaşlı dağları oluşturmakta. Aras Nehri'nin hemen kenarındaki bu kayaç da Kapadokya'daki gibi Hristiyanlık döneminde, bölgedeki Ermeniler döneminde içeriye oyulmuş şapeller, küçük küçük depolar, yemekhane gibi birçok yapıyı barındırmakta bu mağaralar. Ve mağaraların bir ucundan girdiğinizde muhtemelen diğer uca kadar hiç çıkmadan tünellerden, birbirine bağlanan tünellerden geçebilirsiniz. Aras Nehri'nin çok küçük bir özelliğinden bahsedelim. Anadolu'da Çoruh Nehri ile birlikte zamanında çok eskiden tabii ki altın aramacılığının yapıldığı nadir yerlerden bir tanesi hemen kenarımızda yer alıyor. Biz şimdi Aras Nehri boyunca devam ederek Kağızman'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet, göl burası işte.
Şuradan yukarı çıkıyor.
Abi.
Devam.
Buradan bir yere çıkacakmış izlenimi.
Navigasyona göre gittiğimizi söylemiştik size. Bu Kayabaşı köyüne doğru geldik. Buradan rota veriyor navigasyon ama buranın yollukla hiç alakası yok. Şimdi de inip ileriye doğru bakalım dedik. Ülker köyüne 10 kilometrelik bir mesafe var. Ama bu yoldan buradan gitmemiz pek mümkün değil. Bir araştıralım. Sonra gerekirse geri döneceğiz.
Ne çıkacak karşımıza?
Belli değil.
%80 ihtimalle devamını getiremeyeceğiz ama bir aktivitede gözükmüyor.
Evet.
Ama bir off-road, sıkı bir off-road yapalım dersek yavaş yavaş arabaları burada zorlamak mümkün.
Mümkün. Çok rahat offroad yaptırır burası bize.
Evet.
Ne oldu Cemil abi?
Aşağı yukarı 1 kilometre kadar ileriye ya da 700 metre kadar ileriye güzel bir off-road, sıkı bir off-road yapılacak yer var.
He. Peki geri kalan 9,5 kilometre?
Ancak devamında yol yok gibi. Kanyonun içerisine giren bir benzer bir yol var.
He.
Ama ilerisini görmeden riske etmek doğru değil. Yol bulacağız.
Başka bir yol deneyeceğiz. Hadi o zaman. Hadi vakit kaybetmeyelim.
Evet, başka bir yol bulacağız.
Evet, biraz yanlış yola sapmanın dışında daha sonra yolumuzu bulduk. Şu anda da rotamıza oturduk. 1700 metre civarındayız. 10 kilometre kadar da yolumuz kaldı. Birinci nokta olarak belirlediğimiz Ülker Köyü'ne. Oradan da Deniz Gölü'ne doğru yolumuza devam edeceğiz. Ama şimdilik bir aksilik yok. Yol, kar ve tutunuyoruz şu an için, değil mi?
Evet.
Problem yok.
Şu anda bir problem gözükmüyor.
Evet. Yolumuza da oturduk değil mi Mahir? Doğru.
Şu an tam yolumuzdayız. Ülker'den sonra zaten dediğiniz gibi Deniz Gölü'ne çıkacağız. Deniz Gölü üstünden Çengilli'ye geçmeye çalışacağız.
Evet.
Orası da dümdüz bir plato.
Evet.
Bu da seyircilerimize keyifli bir görüntü verecektir.
Evet, evet. Bu yolda da yani bir müddettir kullanılmamış bir yol. Ama şu an için problemsiz gidiyoruz.
Altımız tamamen toprak şu an.
Evet. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar. Aklım varsa sağa düşme.
Sağa da düşme, sola da düşme abi.
Evet. Şurada.
Geçmiş olsun.
Bağırıyorum orada, in aşağı, in aşağı diyor, yok.
Cemil abi mi? Çek abi, çek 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 çek. Biraz daha. Cemil abi yardım et gazla beraber. Tamam. Yürü abi, yürü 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 yürü. Yürü abi, yürü, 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 yürü. Bırakma, yürü yürü, çıkıyor, yürü, bırakma. Bırakma sakın. Bırakma.
Şurada kısa bir alan var. Tepeye varabilsek.
Doldur turbunu, gaz ver. Topla abi, topla. Burada kar oldukça birikmiş. Çünkü rüzgar alıyor.
Abi.
Rüzgar hakim bir tepe.
Peki.
Bütün kar birikiyor. Diferansiyel oturuyor. İşte ondan dolayı gidemiyoruz. Ama devam edeceğiz. Aşacağız burayı. Kurtuluşu yok.
Ben bir gireyim.
Cemil abinin araba kesmiyor herhalde.
Arabayı tutan yer bölge burası.
Evet. Dünkü su geçişi çalışmasındaki aldığımız darbe burada kendini çıkardı. Şu anda tamponun zaten sağ kulak kopuktu. Yüke de binince çekti kendini. Bu vinçten artık bize hayır yok.
Civataları kesmiş. Tampon ayak civatalarını kesmiş. Hem üstten hem alttan.
Çakınca tabii.
Tabii.
Mahmut bir boşalt onu.
Var mı öyle bir civatamız? Var var. Ama civataların ikisini birden kesmiş. Buraya eğer bir civata takmayı başarabilirsek.
Başarırız başarırız. Eğik değilse başarırız.
Var. Ne kadar uzunlukta lazım?
Abi bir çıkartmayı başarayım.
Yok o çok.
Bir denemek istiyorum abi. Bak. Sadece şunu şöyle çektirebilirsen Aydın abi.
Şurayı bir yakın alsana.
Ağzı açık. Abi. Abi tornavida istiyorum bir tane. Düz. Kısa olsun daha iyi olur. Yok abi çok büyük o. Abi oynadı be. Dur hadi.
Tuttu mu?
Evet. Kokartlı kar küreyici. İngilizce, İspanyolca konuş.
Bir civatayla biz onu çeker.
Gerçekten çok zor şartlar altındayız. Tamponun kopması bize tuz biber oldu. Ama yerine bağlamayı da başardık. Aydın abi de şu an tekerlek alt muhafazasını lastiğini tutturmaya çalışıyor.
Traksiyon yere tutturmaya çalışıyor.
Onu da hallettiğimiz zaman öndeki aracı vinçleyip alacağız. Muhafazayı da bağlamayı başardık. Hadi arkaya atalım.
Arabanın ortası oturuyor. Ortası oturmasa hani zincir takalım falan diyeceğim ama arabayı askıya alıyor.
Hadi 1, 2, 3, bitti, doldur.
İşte bu be.
Bırakma, yürü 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 yürü.
Gazla gazla.
Yürü bas.
Bas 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 bas.
Bas bas.
Zor bela da olsa birinci aracı geçirdik ama daha ileride takıldı yine o. Şimdi Mahmut geliyor. Tam gaz gelecek. Onun için tedbirli ol. Abo! Tebrik ederiz Cemil abi. Bazen işte zor yollar ekibi de yolda kalır. Şöyle.
Bu sefer tam gaz zaten.
Evet yine.
Şu 30 metre öteye çıkardın mı bu öndeki arabanın yanına kadar gider. Tamam hadi.
Hadi ya. Programı seyrediyorsun. Nasıl bizim şoförler iyi mi?
Sizin şoförler süperdir. Mesela bir başka şoför gelse burada buraya giremez kesinlikle. Kesinlikle giremez. Ya ben her zaman
Bunu ancak zor yollar başarır yani.
Zor yollar başarır. Sizin arabalar da müthiştir. Yani böyle araba bulunmaz. Allah sahibine Türkiye'mize bağışlasın.
Amin.
Allah Allah'a emanet olun.
Haydi size amin cümlemize.
Hadi.
Hadi sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol ustam, Allah razı olsun.
Size kolay olsun. Biz de
Evet, Deniz Gölü'ne artık çok fazla bir mesafemiz kalmadı. Hemen bir bakalım. Varış noktasına mesafemiz 1.8, yani 2 kilometre. Buradan da bir 200 metre var göle. Ürker köyünden. Yani 2 kilometremiz falan kalmış ama çok zorladı. 11.30 civarındaydı bu yola başladığımızda. Şu anda saat 2. 2,5 saate geçebildik Cemil abi.
Evet, yaklaşık yarım saat 40 dakikada geçeceğimiz yolu.
8 kilometreyi, 8 kilometrelik yolu 2,5 saatte geçebildik.
Evet.
Güzel bir yoldu, manzaralı bir yoldu. Bugüne kadar zor yollarda geçtiğimiz güzel yollarda bu da dereceye girebilecek güzel bir yol. Güzel bir rota. Kalebaşı köyünden Ürker'e gitmek.
Gölü görmeye başladık.
Evet. Evet, gölü gördük mü acaba?
Ufakta görüyoruz.
İleride abi mavilik.
Şimdi, evet, mavi gölge bir şeyler var.
Şu anda hemen hemen 2000 metre yüksekliğinde Deniz Gölü'nün tam kenarındayız. Ürker tarafından geldik buraya. Ana yoldan, Kağızman yolundan bağlandık. Gerçekten çok zorlu bir yoldan çıktık. Göl görmüş olduğunuz gibi tam bir çanak gölü. Krater gölü diye tarif edilmişti ama şu an gördüğümüz göl bir çanak gölü. Çevreden akan suların doldurmasıyla oluşmuş. Muhtemelen volkanik geçirimsiz toprak da suyun sürekli burada durmasına sebep oluyor. Tam karşıda da görmüş olduğunuz Çengil Kilisesi var. Bagratlar döneminde yapılan bir kilise. Bagratlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk Bagrat hemen hemen milattan önce 2. yüzyılda Ermenilerin yanına gelerek, daha henüz Hristiyanlık bile yokken Ermenilerin yanına gelerek kendini o dönemin kralına kabul ettiriyor. Ve 800'lü yıllara, 900'lü yıllara gelindiğinde de Bagratlar o kadar güvenilir insanlar ki özellikle Şavşat, Ardanuç tarafları, Sarıkamış ve Sarıkamış'ın biraz daha kuzeyindeki bölge onlara veriliyor ve 1000 atlı birlikler, çok büyük ne diyelim imtiyazlar veriliyor Ermeniler tarafından. Ve daha sonra Bagratlılar Gürcü olma yolunu seçiyorlar. Yani Gürcü kilisesini kuruyorlar. Ve buradaki kilise de birazdan gidince göreceğiz zaten. Tam yapılış tarihi net olarak bilinmese de 1030 yılı gibi bir tahmin yürütülmekte kaynaklarda. Oradan sonra da zaten Çengil köyü üzerinden tekrar Kağızman yönüne doğru bağlanacağız.
Evet, saat 2 civarında artık öğlen yemeğimizi yiyebiliyoruz. Dışarısı çok soğuk. Ben onun için arabanın içine girdim. Ekmek arası işte. Biraz kaşar, biraz salam bir şeyler var. Neyse ki yolu geçebildik. Önemli olan oydu. Göl şu anda karşımızda ama donmuş. 2000 metre civarındayız. Yazın muhteşem bir görüntüsü oldu. Belli halinden ve daha önceki çekilen fotoğraflardan da gördük. Buraya gelirseniz eğer hemen arkada da Çengilli Kilisesi var. O da değişik bir yapı. Onu da görebilirsiniz.
Şu anda Çengil Kilisesi'nin tam içindeyiz. Köydeki küçük öğrenci arkadaşlar da bize eşlik ediyor. Kilisenin tam apsisinin girişindeyiz. Apsis 8'inin normalde üstündeyiz. Şu anda tabii güvercinlerin yuvası haline gelmiş durumda. Kilise demin gölün kenarında da anlatmıştık. 1030 yılı gibi yapıldığı düşünülüyor. Yani hemen hemen 1000 yıllık bir kilise. Tabii Bagratlar tarafından yapıldığında tekrar hatırlatalım. Kubbenin yerden yüksekliği 30 metreden biraz daha fazla ve çok yüksek bir kubbe kasnağı bulunmakta. Bu da birçok Ermeni kilisesinden açıkçası ayırıyor bunu. Ve duvarlara baktığınızda açıkçası hiçbir fresk görmezsiniz. Genellikle Hristiyan kiliselerinde freskler görülür. Ama Ermeni yani Doğu kiliselerinde 13. yüzyılla birlikte freskleme başlamıştır. Bu da bize 11. yüzyılda en erken veya en geç 11. yüzyılda yapıldığını kilisenin kanıtlamakta. Kilisenin planına gelirsek, kilise haç planlı bir kilise. Haçın baş kısmı şu an arkamızda gördüğümüz apsis, ayak kısmı girişte batıdan girdiğimiz kapısı ve sağlı sollu iki tarafta gördüğümüz kısımlarda haçın kollarını oluşturuyor. Tabi dar bir alanda kapalı Yunan haçı stilinde gibi görünüyor. Çok yüksek dikkat ederseniz duvarlar. Hemen kenarlarda, dört kenarda sütunlar, yarım sütunlar, sütunçeler görürsünüz. Sütunçelerin hemen üstünde istiridye motifli köşe pandantifleri görürsünüz ve o zincir kasnakla birlikte kubbeye bağlanmakta. Yüksek kubbe pencereleri ve yapının ana duvarındaki yüksek, ince, içeriye doğru genişleyen, dışarıdan dar olan pencerelerde gün boyu nereden bakarsanız bakın aydınlığı içeriye almak için yapılmış. Tam köşede bir tane yılan motifi gördük. Muhtemelen o çift başlı bir yılan. Bir tanesi zarar görmüş. Çift başlı yılan ağırlıklı Hristiyan kiliselerinde görüldüğünde buranın aslında bir manastır kompleksine bağlı bir kilise olduğunu düşünebiliriz. Çünkü yılan motifi tek başına kullanıldığında zehiri, çift kullanıldığında da panzehiri, yani tıpla ilgili, ilaç geliştirmeyle ilgili bölgede çalışmalar yaptığını bize gösteriyor olabilir. Sağ ve solda, sütunların sağ ve solunda apsidyenler var. Küçük diakonikon hücreleri var. Kutsal koro ve kutsal emanetlerin, kiliseye bağlı kutsal emanetlerin sergilendiği yerler. Apsise tekrar dönmek istiyorum. Demin anlatmayı atladığımız bir şey var. Tam şurada görmüş olduğunuz yıkıntı normalde buradaki dua kürsüsünün bulunduğu yer. Dikkat ederseniz muhtemelen definecilerin aradığı, kazdığı yerlerde buralar. Şu anda apsisin son sekisindeyiz. Tam bulunduğumuz bölüm. Duvarlara dikkatinizi çekeceğim. Bazalt taşı tamamen kaplama olarak kullanılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi ve diğer cephede de kaplama olarak kullanılmış.
Dikkat ederseniz bu iki kaplamanın ortası tamamen harç ve daha küçük ebatta poligonal taşlardan oluşmakta ve bu da yapının daha sağlam, daha uzun seneler dayanmasını sağlamakta. Demin yalnız kiliseyi dışarıdan incelediğimizde yukarıdaki kubbenin yavaş yavaş kaydığını gördüm. Bu da muhtemelen içeriden de baktığımız tahribat ve çatlaklara eğer dikkat edersek bu da kilisenin tabii bu şartlar altında belki artık çok daha fazla yaşamayacağını, yukarıdaki kubbeden başlayarak çökmeye başlayacağını düşündürtüyor bizlere.
Bu haftaki zor yollarımız da bu kadardı. Haftaya kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.